Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin.
Oo, gerçek mi ki la bu? <laughs> Oo, kıymetliymiş.
Ne yapıyorsun lan?
Kimseye bir şey yaptığım yok. Sen ne yapıyorsun?
Onu demiyorum oğlum, kral tacı falan takmışsın sen, hayırdır?
Evet, kral tacı taktım. Bir gün senin tahtına da oturacağım.
Vay delikanlıya bak sen. Dikkat et de ben oradayken oturma. Ama sen kaşındın Lu. Ben sana bir şey demedim. Yok kral tacı taktım diyorum. Yok bilmem ne. Neyse oğlum bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Boş ver, hemen konumuza geçelim. Daha önce normal sorularla yaptığımız tarafını seç haritasını arkadaşlar bu sefer Brawl Stars karakterleriyle yapacağız. Bakalım hangi karakterleri seviyorsunuz, hangi karakterler birinci olacak. Hemen başlayalım. Ve ilk sorumuz Leon mu Crow mu? Arkadaşlar Leon seçenler sol tarafa gidecek, Crow seçenler sağ tarafa gidecek. Sonra birbirleriyle kapışacak. Bakalım kim kazanacak. Bu arada siz de seçtiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Oğlum ilk soru da çok zor oldu ya. Gönül ister ki Leon almak ama bakıyoruz Leon bende çıkmadı. Onun için kimi alacağız? Mecburen Crow'u alacağız. Olsun arkadaşlar, Crow da iyi. Bence ikisi de eşit ya. Önemli olan savaşı kimin kazanacağı. Başlayalım. Hadi lan Crow çok olsun ya. Oha. Oğlum karışık lan, kimin ne olduğu belli değil ki la burada. Oğlum kim? Gelin lan Crow'lar sağ tarafa, sağ tarafa. Oha. Oğlum hep beraber <laughs> herkes Crow almış. Lan oğlum Leon bir tane mi? Bence var ya sadece onda Leon vardır. Supercell kardeşim senin için çok üzülüyorum ya. Saldırın lan, yapacak bir şey yok. Dur lan ben öldüm. Allah. Dur lan. Onlar öldürdükten sonra bari birbirimize savaşalım. Anam benim enerjim çok az kaldı. Aman ateş etmeyin. Herkes Crow Crow kaldık. Ne yapalım? Birbirimize saldıralım lan bari. Yapacak bir şey yok. Dur ilk önce şuradakileri de öldüreyim arkadaşlar. Buradakilerin hem Leon'u yoktu hem Crow'u yoktu. Onlar da yazıklar burada bekliyor. Lan size de acıyorum da bir yandan ama öldürmemiz lazım oğlum. Savaşacağız. Saldırın lan saldırın. <laughs> Herkes saldırdı. Bir saniye. Sen nereye kaçıyorsun acaba? Sen nereye kaçıyorsun? Ben şöyle şuraya geçeyim arkadaşlar. Bari birinci olmaya çalışayım burada. Oo enerjileri azalmış. Oh bir kişi daha aldım. İyi lan güzel gidiyorum ha valla. Arkadaşlar Leon mu Crow mu sorusunun herhalde galibi gördüğünüz üzere Crow oldu. Ya da bizde Leon yok ondan olmuş olabilir. Siz de yorum yazın, hatta bol bol yorum yazın da artık trend birlere çıkalım ya. Bir türlü çıkamadık. 4'e geliyoruz, 3'e geliyoruz, 1'e çıkamadık ya. Dur lan sen de o arada beni öldürme. Ha iki kişi kaldık. Oo oo. Sen nereden çıktın lan? Vay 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 kardeşim benim. Kusura bakma da ben seni yenerim. Adam resmen meydan okudu. Şuna bak, ne Crow dedi ne Leon dedi, gitmiş albay rafı almış. Gel gel öldürüyor. Oha. Of Zeydi ben kaçarım ondan. Ne diyeceğim? Anam tamam lan tamam lan birinci olmam lazım. Oğlum dur. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ben de vallahi sol anlam enerjim çok az kaldı. Çok kötü yere atladım. Çok kötü yere atladım. Evet belliydi öleceğim zaten. Hemen diğer sorumuza geçelim. Nani mi tik mi? Vallahi benim burada seçeceğim belli arkadaşlar. Tiki seçeceğim. Neden? Çünkü üstten ateş ediyor. Buradaki savaş yerimizde üstten ateş etmeye uygun olduğu için ben tik diyorum. Ya şimdi Nani de bir kafam karıştırmıyor değil ama yok lan ben tiki seçeceğim ya. Nani de arkadaşlar atışları çok iyi. Yakından uzaktan var ya vurdum mu yapıştırıyor. Tikleri görelim, tikleri görelim. Kaç tane tik var lan? Oğlum herkes Nani'yi almadı değil mi? Oo bizden bayağı var lan. Baksana şu. Abo.
Oha! Oğlum neredeyse yarı yarıya. Yok 6 tane tik var. 6 tane mi 7 tane mi? Oğlum biz bunları yeneriz ya. <laughs> Hadi arkadaşlar savaşın, yardırın. Ne oluyor lan? Oğlum nereye kaçıyorsunuz? Acaba nereye kaçıyorsunuz siz? Ana oğlum adamlar kapıdan geliyor lan, öbür taraftan geliyor. Şuraya ateş edin. Ben şurada saklanayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, ölmemem lazım. Buradan gelen var mı ki? Yo buradan da gelen yok. Ah yanımıza kadar gelmiş. Lan vurun lan şuna. Oğlum. Oha. Nanilere bak sen. Oğlum bizi yenecek lan bunlar. 4 kişi mi kaldık? Vallahi geliyorlar oğlum. Çok tehlikeli. Bana niye patlattın? Oğlum bana niye vuruyorsunuz? Durun lan. Kimse vurmasın arkadaşlar. İyi iyi tamam, bu sefer de birinci olduk büyük ihtimal. Arkadaşlar bunda da tik kazandı mı? Yok erken konuşmayacağım. O hiç belli olmaz. Bak daha orada var ya Hat Mortis'e bak. Nasıl saldırıyor lan? Tek başına mı kaldı o? Vallahi tek başına kaldı. Oğlum ben niye kendimi öne atıyorum ya? 3'e 1 mi kaldık lan? Yo 4'e 1. Tamam onu da alırız ya herhalde. Allah gelme. Anam. Oğlum ultim bana geldi. Niye atıyorsun lan yanımıza? Yalnız bir şey diyeyim mi? Herhalde sadece üçümüz kaldık arkadaşlar. Büyük ihtimal tikler kazandı. Nani kalmadık ki oğlum hiçbir yerde. Dur ben şu tarafa geçeyim de. Şurada da olabilir. Bakayım bir. Var mısınız da kaldınız mı? Ses çıkartın. Lan bana niye ateş ediyorsun? Yapacak bir şey yok artık, saldıracağız. Bak bana ateş ediyor bak. Ana bir de ulti attı. Lan gelme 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 gelme. Ah, hep bana atıyorsun, hep bana atıyorsun. Vurun lan birbirinize. Anam öleceğim vallahi öleceğim. Fıtı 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 fıtı. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? 2 kişi kaldık arkadaşlar. Oha beta blocker. Oğlum adamın 45.000 kupası var ya. Kanka anlaşsak olmaz mı lan? Bir ateş etmesin. Nereye kaçtı ki la bu? Oğlum adam süper. Aha burada. Burada ultimi de doldurdum. Dur şimdi ultimi de çekersem onun üstüne. Geliyor. Ultim geliyor. Dur lan şuradan atayım. Hop. Anam arka tarafa dolandı. Lan yanlış yerde kaldık. Çok kötü yerde kaldık. Çok kötü yerde kaldık. Helal olsun kardeşim. Hemen bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Rosa mı El Primo mu? Oğlum ikisi de boksör, ikisi de iyi savaşıyor ama benim tarafım belli arkadaşlar. Tabii ki kral olan El Primo. El Primo'nun yıldız güçlerini falan seviyorum ya. Daha doğrusu aksesuarlarını böyle alıyor atıyor falan ya. <laughs> O çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hemen başlayalım bakalım kimler neleri seçmişler. Oğlum Rosa'yı seçen de var lan herhalde. Bakayım. Oo. Abi 5'e 5. Yok lan 6'ya 5 oldu. Oğlum sen niye yanlış yere gittin geri geldin? Bunlar 4 kişi, biz şimdi bunları yeneriz arkadaşlar. Bakayım bir. Yazık lan, ponçik ponçik ne güzel. Oha gizlendiler arkadaşlar savaşa bir. Lan niye attın adamı onlara? Aha ben de şunu atayım. Saldırın lan siz saldırın. Ne komik oldu lan, adam attım. Oğlum sen de beni atma ya. Rutekin ne yapıyorsun? Space'e gel bakayım gel. Lan adam dışarı atacaksın lan, havuz atacaksın dur. <laughs> Oğlum durunsana lan. Bak ya yine beni attılar. Oğlum biz evcilik mi oynuyoruz? Adamlarla dövüşmemiz lazım. Onlardan da kimse kalmamış ki oğlum. Birisi gitti hepsini dövdü herhalde. Oha ne attı lan o? Ne attı lan o? Abi gelme üstüme gelme. Öldürün lan onu. Ha. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ortalıkta Roza kalmadı. O zaman birbirimize saldırabiliriz artık. Allah. Siz birbirinizi yenin. Kardeşim bana bir gelme. Bana bir gelme. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Siz birbirinizi yenin. Ha? Kim kime vuruyor? Aha vallahi vurdu. Kim yendi lan? Oha ya, oha ya. Ruken mi kaldı ya? Oğlum bu çok iyi oynuyor. Hiç kusura bakmayın, ben bundan kaçarım.
Hop anam. Oh, çok yoruldum. Ne yapıyorsun lan? Oğlum adam sinirden kendini öldürmeye çalışıyor. Ruken gel gel, tamam ben öldürürüm seni gel. <laughs> Oğlum ya kaça kaça birinci oldum arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Oo, yeni karakterler en sevdiğim. Byron mı Stu mu? Arkadaşlar bu iki karakter de yeni geldi. Siz hangisini beğeniyorsunuz? Ben Byron'ı seçeceğim. Oğlum bir kere biliyorsunuz Stu Rico'nun çakması. Onun için buradaki yaşlı delikanlıyı seçmemiz lazım. Bakalım Byron'lar mı kazanacak, Stu'lar mı kazanacak? O ne lan oğlum, o herkeste ne var lan o? O ne? Lan! Oğlum lan bir Byron ben mi varım? Oğlum hepiniz Stu'mu aldınız oğlum. Ne kadar beleşçisiniz. Şuna bak ne kullanıyorsunuz lan siz? Allah'ım ya. La tek başıma kaldım ya ben burada. Kardeş ben de sizin aranıza girebilir miyim la? Ben de Stu'yu alacaktım. Ne olur savaşmayın. Dönmüyorum arkadaşlar. Döndüğüm anda bana saldıracaklar. Sakin olun tamam, Stu'lar kazandı arkadaşlar. Konuşarak çözebiliriz her şeyi, tamam mı? Bir ufak Allah ufak ufak kaç. Ufak ufak kaç, vallahi ateş etmeye başladılar. Allah birbirinizi yiyin lan siz. 10 kişi kaldı, en azından birbirlerini vururlarsa. Niye vuruyorsunuz lan? Oğlum gelmeyin lan yanıma. Ne olur gelmeyin. <laughs> Sıkıştım lan burada. Tek başıma ben niye Byron'u aldım la? Arkadaşlar Allah aşkına siz söyleyin ya. Byron'u iyi diyenler like atsın. Stu'yu iyi diyenler yorum yazsın. Ben miyim lan sadece Byron'u seçen? O değil de şu anda niye kimse birbirini vurmuyor la? Ölün oğlum, 10 kişi kaldı lan hala. Allah geliyorlar. Vallahi gel. Oğlum neden öldürdün beni lan? Tek başıma Byron'ım lan. O kadar kişi tek kişiye saldırır mı ya? Yaptığınız çok ayıp. Şuna bak bir de birbirlerine gidiyor. Ulan ne güzel gözüküyor lan. Oğlum ışıklara bak arkadaşlar. Vallahi çok hoşuma gitti ha. Hep beraber aynı yere koysaydılar. Kim birinci olacak çok merak ettim şu anda. Aman kim olursa olsun ya. Ben ölmüşüm, ben ne yapayım? Zaten oldu adam. Ulan Byron seni seçtiğime pişman oldum oğlum ya. Bir sonraki soru gelsin. Oo bak bu soru güzel arkadaşlar. Mike mı Sprout mu? Arkadaşlar vallahi ben burada Sprout'u tercih edeceğim. Çünkü o böyle bir şey atıyor ya, böyle topçuk topçuk gidiyor. O çok hoşuma gidiyor. Neredeymiş benim Sprout'cuğum? Topçuk Sprout. Gel lan seni seçtim. Haydi bakalım kaç kişi varmış. Bizden Sprout baya baya. Anam la iki tane mi la? İki kişi miyiz oğlum ya? Oğlum herkes Mike'ımı aldı. Ne çok Mike sevdalısı varmış ya. Ne yapacağız lan? Dur lan dönme. Lan oğlum dönme lan. Ben dönmeden niye başladın? Zaten iki kişiyiz. Aa bunlar bizi yener. Bunlar bizi yener arkadaş. Git lan. Hah. Aha vallahi birini öldürdüm. Oğlum gel lan geriden ateş edelim. Bizim ateşimiz daha iyi gel. Hah kapat kapıyı da. Arkadaşlar kapıyı kilitledik. Oo, oo. Oğlum ne yaptım lan? 3 kişi daha öldürdüm. Oğlum efsane gidiyoruz. Bir kişi mi aldı onlardan? Oğlum Mike'ları paramparça ettik lan. Anam burada biri var.
Kardeşim benim. Vallahi helal olsun lan. Ben görmediydim, yemin ediyorum benim yerime vurdu. Şu kapıyı kilitleyelim de oradan yukarıdan atalım. O da yukarıdan atıyor ya. Olmadı ki bu. <laughs> Anam enerjisi çok az kaldı. Enerjisi çok az kaldı, arkadan dolan. Ben kapıyı kilitledim oğlum, içeri giremiyor nasıl olsa. Şurada bir yerde olması lazım. <laughs> Ne oldu lan kapıyı? Lan kapı açıldı. Kapı açıldı, buradan gitti. <laughs> Kanka gel lan şunu öldür. Oğlum beni nasıl öldürdü lan bu? Neredesin? Lan bizimki kaçmış. Oğlum senin yaptığın çok ayıp ya. Ana bizimki kalmamış ki lan. Oğlum bizimki ne zaman öldü? Ha ölmemiş. Helal olsun. Kardeşim öldür lan. Oğlum biz iki kişi miyiz? Kaç tane kişi var lan burada? 3 kişi var. Orada bir kişi daha varmış. Oha saklanmış adam. Daha yeni gördüm ben. Oğlum tek başına buldunuz lan adamı, tek başına var ya. Tüh öldü. Neyse bence gayet eğlenceliydi arkadaşlar. Hemen son soruya geçelim. Haydi iki tane büyük insan. Resimleri zor sığdırdım arkadaşlar. Darryl ile Frank. Oğlum ya bunda Frank'ı mı alsam ki? Darryl de güzel ama Frank sağlam vuruyor. Ben Frank'ı alayım. İki eldir benim aldığım yeniliyor ya. Bu sefer yenmemiz lazım. Gel Frank. Hatta lan gel bir de seni yükselteyim lan. Hadi gel gel. Enerjin gelsin biraz. Ha? Tam da oldu böyle, altın oldu. Haydi bismillah. Bakalım Frank alan çoktur ya. Darryl'i de seven çok. Bakalım kaç kişi gelmiş, çok merak ettim. Bu var ya sağlam kapışma olacak. 1, 2, ooo. Abi. 6, 6'ya 4. 6 tane Frank, 4 tane Darryl. Güzel ama yine çekişmeli olacak gibi. Hadi lan siz dövüşün la, ben sona geleceğim. Ulan Beta geliyorum buraya saklanıyorum. Ondan sonra hep biz yeniliyoruz var ya. Ben şu arkadan gideyim, şurada saldıracağım arkadaşlar. Geliyor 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 geliyor. Haydi bakalım bismillah. Anam sen niye saklandın buraya? Sen niye? Anam öldüremeyeceğim. Öldüremeyeceğim. Öldürdüm mü lan onu? Lan şuna vurun. Şuna vurun lan, öleceğim. Anam kaçmam lazım. Ben niye öyle gittim tek başıma delikanlılık yaptım lan. Daha yeni geliyorsunuz oğlum, az kala beni öldüreceklerdi. Ben tekrar yerime geçeyim arkadaşlar. Bu sefer önüme... Oha burayı dağıtmışsınız lan. Oğlum haritamı ne yaptın lan? Ben bu haritayı yapmak için 2 saat uğraştım. Anam tamam tamam tamam. Sana vurmak istememiştim lan Mortis. Ne yapıyorsun, beni dondurdun. Mortis anam yanlış yere vurdum. Aha gittim. Aha gittim, aha öldüm. Aha vurdu bana, öldüm. Mutlu oldum lan Mortis. Son el bari ben kazanayım dedim ya. Ama arkadaşlar en azından Franklar kazanmış oldu. Mortis öldürün lan. Oğlum beta vursana şuna. Heh. Vay be, 4. olmuşum. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Vallahi bu seçme oyunları ben çok seviyorum arkadaşlar. Eğer siz de beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi tarafını seç sorusu varsa onları yazın ki ben sonraki videolarda yapmaya çalışayım. Sağdan soldan çıkan videolarda izleyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Frank, aferin oğlum sana. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.